Herkese merhaba. Çektiğim ders videolarını genellikle istekler doğrultusunda hazırlıyorum biliyorsunuz. Yoğun istek alan şarkıları çekiyorum. Uzun süredir istek alanlardan bir tanesi de Madrigal grubunun Seni Dert Etmeler şarkısıydı. Şimdi beraber onu nasıl çalıp söyleyeceğimizi öğreneceğiz. Şarkıyı çalışmaya başlamadan önce kanala abone değilseniz abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Şarkıda kullanacağımız ilk akor şifresi DM olan re minör. İkinci akorumuz şifresi AM olan la minör. Üçüncü ve son akorda şifresi GM olan sol minör. Sadece 3 tane akor var. Üçü de çok kolay basması. Şimdi içinde kullanacağımız arpeji ve ritmi anlatacağım. Şarkının söz kısmını arpejle, nakarat kısmını ritimle anlatacağım. Siz isterseniz baştan sona ritimle ya da baştan sona arpejle de çalabilirsiniz ama ben bu şekilde anlatacağım. Şimdi öncelikle kullanacağımız arpejden bahsedeyim. Şu dört parmağımızı dört tele gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Arpeji daha detaylı bir şekilde öğrenmek isterseniz 14. canlı dersi kanalda var, izleyebilirsiniz. Orada uzun uzun anlatıyorum. Parmak numaralarımız şöyle bu şarkıda: 1, 2, 3, 4, 3, 2, 4, 3. Yani bir tur arpej buna denk geliyor. 1, 2, 3, 4, 3, 2, 4, 3. 1, 2, 3, 4. Kullanacağımız ritmin yönleri ise şöyle. İn, çık, çık, in, çık, çık, in, çık, in, çık. İn, çık, çık, in, çık, çık, in, çık, in, çık. Yan tarafta yazıyor. Videoyu durdurup önce ritmi sadece kendi başına bir çalışabilirsiniz. Şöyle duyulacak. İn, çık, çık, in, çık, çık, in, çık, in, çık, in. Ritim bittiğinde böyle duyulacak. Şimdi hemen şarkıyı çalışmaya başlayalım. İlk akorumuz DM. Önce arpeji yapmaya başlıyorum, sonra söze giriyorum. Buna dikkat etmekte fayda var. Bazen bana gelir demeden hemen önce AM'ye geçiyorum. Gelir gider seni dert etme. Dert demeden hemen önce GM var. Dert etmeler seni rüya, rüya derken AM var. Rüyalarımda hapsetmeler, ler derken DM var. Şimdi buraya kadar hepsini birer defa arpej yaptım ama bütününü bir duyun diye baştan bir çalayım buraya kadar. Bazen bana gelir gider seni dert etmeler, seni rüyalarımda hapsetmeler, Yıldızların hırsız, hırsızın sız hecesinde AM var. Hırsızları mı var? Tutamam, tutamam demeden önce GM var. Tutamam, tutamam hep yeni bir gün doğar. Yeni derken AM var. Buraya kadar nakarata gelmiş olduk. Şimdi bu dört satırı baştan sona çalacağım. Bazen bana gelir gider seni dert etmeler, seni rüyalarımda hapsetmeler, yıldızların hırsızları mı var? Tutamam, tutamam hep yeni bir gün doğar. Diyerek AM ile bir defa arpej yapıp söz kısmını bitiriyorum. Geldim nakarat kısmına, bu sefer ritim kullanacağız. Ritimden bahsetmiştim, hemen başlıyorum DM ile. Önce ritmi çalıp sonra söze gireceğim. Başka bir evrende en güzel halinle sen hayata karış, ben daha da biteceğim. Kırgınım kendime, üşüyorum gölgende, henüz bilmesen de belki bir gün gideceğim. Hepsini birer defa ritim yaptım. D, M, A, M, G, M, A, M, D, M, A, M, G, M, A, M. Yine aynı ilk iki satırla son iki satır aynı, hepsini birer defa ritim yaptım. Ondan sonra söz kısmının ikinci bölümüne geçiyor. Oraya geçerken şöyle yapabilirsiniz. Belki bir gün gideceğim. Hiç gerek yok. DM'yi bastım, bir defa vurdum, hiç gerek yok dedim. Neden? İşte şarkıya renk gelsin diye. Bir gün gideceğim. Hiç gerek yok dedikten hemen sonra AM'yi bastım. Daha fazlasına zamanı tutmadan fezaya zada geride kaldılar, geride kaldılar. Kal derken DM var. Geride kaldılar, geride kaldı. Geride kaldı, kal derken AM var. Geride kaldı o günler. Sen varken taptı var. Kasvetli şehirler vet. Hangi hecede geçtiğimi zaten vurgulayarak söylüyorum. Bunu artık biliyorsunuz uzun süredir takip edenler. Şimdi söz kısmını da bu şekilde ilk baştaki kıtayla aynı şekilde çalabilirsiniz. Her bir akor birer defa arpej. Hangi hecede yapıldığını da söyledim. Ama baştan sona çaldığımda nasıl duyulacak onu öğrenmek istiyorsunuz. O yüzden şimdi baştan sona duraksamadan çalıp söyleyeceğim. Siz de bana eşlik edin.
Bazen bana gelir gider seni dert etmeler, seni rüyalarımda hapsetmeler. Yıldızların hırsızları mı var? Tutamam tutamam, hep yeni bir gün doğar. Başka bir evrende en güzel halinle sen hayata karış, ben daha da biteceğim. Kırgınım kendime, üşüyorum gölgende. Henüz bilmesen de belki bir gün gideceğim. Hiç gerek yok daha fazlasına, zamanı tutmaya, fezaya uçmaya. Geride kaldılar, geride kaldılar, geride kaldı o günler. Sen varken taptım kasvetli şehirler. Başka bir evrende en güzel halinle sen hayata karış, ben daha da biteceğim. Kırgınım kendime, üşüyorum gölgende. Henüz bilmesen de belki bir gün gideceğim. Şarkıyı bu şekilde baştan sona çalışabilirsiniz. Sorularınız olursa mutlaka yorumlara yazın. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.